Sevdikleri tarafından hep Ellie diye çağrılan Alan Wake, Minnesota'da doğdu. Olayların yaşandığı sırada yirmi üç yaşındaydı. Ellie sevgi dolu bir ailede büyümüş ve nispeten huzurlu bir yaşam sürmüştü. Ellie'nin doğumundan bir süre sonra tüm ailesi Westchester, Ohio'ya taşındı. Ellie yorulmak bilmeyen bir doğa severdi. Yıllar geçtikçe kızın ilgi alanları daha da genişledi. Bitki yetiştirmeyi denedi, hamak dikti ve iki bin on sekiz yazında kozmetoloji lisansı aldı. Ellie bu şekilde kendi işi için para kazanmak ve kendi deyimiyle dünyayı biraz daha güzelleştirmek istiyordu. Kızın hayatındaki her şey yolunda gidiyor gibi görünüyordu. Ancak beklenmedik bir şekilde sosyal medyada bir yabancıdan hakaret içeren bir mesaj aldı. Mesajı gönderenin hesabı gizliydi. Ellie ilk başta kötü bir şaka olduğunu düşünerek olayı görmezden geldi. Ancak durum daha da kötüleşmeye başladı. Kız tüm sosyal medya hesaplarından her gün bu tür mesajlar almaya başladı. Her seferinde farklı, bilinmeyen hesaplardan geliyorlardı ve engelleme bir işe yaramıyordu. Saplantılı takipçiyi silmek sorunu çözmüyor, bazen aynı gün içinde farklı bir takma adla yeniden ortaya çıkıyordu. Yaklaşık bir yıl önce benzer bir şey olmuştu. Ancak birkaç engellemeden sonra durum hızla düzelmişti. Şimdi fail farklı platformlar ve cihazlar kullanarak geri adım atmıyordu ve bu da Ellie'yi gerçekten korkutuyordu. Endişelerini defalarca ailesiyle paylaştı. Ancak bu sadece başlangıçtı. Yaklaşık bir ay süren bu baskının ardından Ellie sosyal medya üzerinden evde mutfağında göründüğü bir video aldı. Videoyu çeken kişi dışarıda sessiz bir şekilde duruyordu. Birkaç kareden sonra kızı izlerken nasıl soyunduğunu ve kendine dokunduğunu kaydetti. Durum sonunda kontrolden çıkmıştı. İnternet trollüğü gibi görünen şey artık uğursuz bir hal almıştı. Dengesiz kişi kurbanının nerede yaşadığını açıkça biliyordu. Ellie korktu ve polise gitti. Olanları çok endişelenen ve Ellie'nin başına kötü bir şey gelmesinden korkan arkadaşı Hannah ile defalarca tartıştı. Korunmayı sağlamanın tek yolu olarak acilen kolluk kuvvetleriyle temasa geçilmesi konusunda ısrar eden Hannah oldu. Ellie karakola giderek ihbarda bulundu. Durumu anlattı. Fotoğrafları, gelen mesajlardan bazılarını ve bardağı taşıran son damla olan o korkutucu videoyu verdi. Dedektifler kızın sapığını tanıyıp tanımadığını öğrenmeye çalıştı. Ellie'nin tek bir varsayımı vardı. Tehdit gönderen hesaplardan birinin adının Mikey olduğunu söyledi. Bu isim ona bir şey ifade etmiyordu. Ama bir zamanlar Michael adında bir erkek arkadaşı vardı. Ancak yaklaşık bir yıl önce bir anlaşmazlık sonucu ayrılmışlardı ve o zamandan beri ona yazmamıştı. Kız eski erkek arkadaşının böyle bir zulüm için bir nedeni olduğundan şüphe ediyordu. Sonuç olarak polis Ellie'ye kendini savunma kursları almasını ve geceleri evden çıkmamasını tavsiye etti. Yardım umuduna rağmen kolluk kuvvetlerinin bu durum hakkında pek endişeli olmadıkları görülüyordu.
Ellie'nin tekrar tekrar başvurmasından sonra bilinmeyen kişinin davranışının herhangi bir yasayı ihlal etmediği, dolayısıyla gerçek bir yardım beklenemeyeceği anlaşıldı. Ellie dedektiflerin tavsiyesini ciddiye aldı ve annesiyle birlikte kendini savunma derslerine kaydoldu. Tabii ki bu durum failin davranışlarını hiçbir şekilde etkilemedi. Taciz ve tehditler her gün devam etti. Aynı zamanda dedektifler bu mesajların kaynağını belirleyemediler. Onlara göre karmaşık bir şifreleme sistemi kullanılmıştı. Suçlu açıkça kimliğinin gizli kalması konusunda endişeliydi. Şifreyi çözmek zaman alacaktı ve Ellie'ye yardım etmeye pek de hevesli olmayan memurların bu zamanı yoktu. Kızın annesi polisle temasa geçerek evlerinin yakınında şüpheli bir kişinin belirdiğini bildirdi. Polis geldi ama kimseyi bulamadı. Ne yazık ki psikolojik baskı etkisini gösterdi. Tüm bu olaylardan sonra Ellie evde yalnız kalmaktan korkmaya başladı. Arkadaşları sık sık ona geliyor, geceleri kalıyorlardı. Annesi kızını uzun süre yalnız bırakmamaya çalışıyordu. Böylece en azından biraz dinlenebiliyordu. Sapığın bir ara evlerine girdiği açıktı ama hiçbir iz bırakmamıştı. Bu dönemde Ellie sinir krizinin eşiğindeydi, depresyondaydı ve normal bir şekilde uyuyamıyordu. Tüm düşünceleri sadece güvenlik ile kendini savunma dersleriyle doluydu. Neyse ki kısa süre sonra değerli bilgiler elde edildi. Ellie'ye Mikey takma adıyla başka bir sahte Snapchat hesabı tarafından yazıldı. Kız yine eski erkek arkadaşının adının Michael Strauss olduğu gerçeğine dikkat çekti. Benzetmeleri yaptı ve bir kez daha polise gitti. Ancak orada da şüpheleri ciddiye alınmadı. Aynı memur polisin erkek arkadaşlarının peşine düşmekten daha önemli işleri olduğunu söyleyerek konuyu yine geçiştirdi. Ellie on yedi yaşındayken Michael ile bir ilişki yaşıyordu. Çift sanat, müzik ve partilere olan sevgilerini paylaşıyordu. Ancak genç adamın manipülatif ve agresif davranışları nedeniyle ilişki hızla bozuldu. Ellie manipülatörler hakkında çok şey duymuştu. Bu yüzden kiminle uğraştığını hemen anladı. İlişkinin yaklaşık bir ay sonrasında kız çok geç olmadan Michael'dan ayrılmaya karar verdi. Michael bu habere agresif bir tepki vererek şeytani doğasını tüm çıplaklığıyla ortaya çıkardı. Tehditkar görünüyordu. Birkaç tatsız mesajdan sonra Ellie telefon numarasını değiştirdi ve her şey yatıştı. Ondan bir daha haber alamadı. yirmi sekiz Temmuz iki bin on sekizde Ellie yeni erkek arkadaşı Nate ile mesajlaşıyordu. Birlikte vakit geçirmek istiyorlardı ama kız gece evden çıkmaya korkuyordu. Sonra Nate ona gelip kalmayı teklif etti. Telefonunu yanına almayacağını ve sadece kapıyı çalacağını söyledi. Bir noktada Ellie bir misafiri kabul edip etmemesi gerektiğinden şüphe etti.
Nate onu koruyabileceğine dair güvence verdi ve kız onun ziyaretini kabul etti. Ancak aslında Nate ile değil, erkek arkadaşının profilini tamamen kopyalayan başka bir sahte hesapla mesajlaştığından şüphelenmedi. Bundan sonra Ellie ortadan kayboldu. Yakınları ona ulaşamadı. Annesi kızının kayboluşunun birkaç aydır kıza eziyet eden sapıkla bağlantılı olduğundan şüphe etmeden hemen polisle temasa geçti. Kayıp kızın arabası hala evin yakınında park halindeydi. Ancak sahibinin kaybolduğu gün arabayı kullanmadığı anlaşılıyordu. Ellie evde değildi. Herhangi bir boğuşma izi de yoktu. Telefonu sessizdi. Sosyal ağlarda ya da banka kartlarında herhangi bir hareketlilik yoktu. Polis sapığı bir kez daha tespit etmek için kızın telefon verilerini analiz etti. Nate olduğu iddia edilen kişiyle yapılan yazışmaları hemen keşfettiler. Ancak numara başka bir şehirde kayıtlıydı ve gerçek genç adamla ilişkili değildi. Kontrol edildi ve olayla ilgisi olmadığı doğrulandı. Adamın bir mazereti vardı. Bunun Ellie'yi evden çıkaran sahte bir hesap olduğu anlaşıldı. SIM kart özel bir web sitesi üzerinden satın alınmıştı. Bu nedenle alıcının izini sürmek hemen mümkün olmadı. Polisin bunu yapabilmesi için birkaç gün geçmesi gerekti. Ellie'nin şüphelendiği gibi bu kişinin eski erkek arkadaşı Michael olduğu ortaya çıktı. Ne yazık ki iki hafta boyunca kayıp kız hakkında muhtemel kaçıranla ilgili veriler dışında hiçbir ek bilgi alınamadı. Michael hakkında yapılan bir araştırma, kimlik sahtekarlığı, hırsızlık ve Haziran iki bin on beşte toplum içinde uygunsuz davranışlar da dahil olmak üzere uzun bir suç geçmişi olduğunu ortaya çıkardı. Bundan sonra mesajlaşma programlarında ve sosyal ağlarda sahte hesaplar oluşturmaya başladı ve bu hesaplar aracılığıyla kendi bölgesinden birçok kızı taciz etti. Michael'ın o uğursuz gecede Ellie ile iletişime geçtiği son numara da buradan kaydedilmişti. Bu numara kızın kaybolduğu saatlerde devre dışı bırakılmıştı. yirmi dört Ağustos'ta Ellie'nin kaybolmasından neredeyse bir ay sonra bedeni şehir yakınlarındaki bir tarlada bulundu. Köyden birkaç kilometre ötede yolun kenarında battaniyeye sarılmış ve koli bandıyla bağlanmış bir şekilde yatıyordu. Ölü kızın başında cinayet silahı olarak kullanılan plastik bir torba vardı. Çürüme derecesi korkutucuydu. Kimliği doğrulamak için bir inceleme yapılması gerekiyordu. Adli tıp uzmanının ölüm nedenini belirlemesi ve kanıt toplaması gerekiyordu. Çürüme bu görevi zorlaştırıyordu. Uzman işkence izlerine rastladı. Kızın dövüldüğü, bağlandığı ve cinsel istismara uğradığı açıktı. Sonuç olarak uzman, ölüm nedeninin boynuna sıkça sarılmış bir torba ile boğulma olduğunu tespit etti. Görünüşe göre katil saklanmaya bile çalışmamıştı. Ellie'nin bedeni yirmi dokuz yaşındaki Michael Strauss'un evinden sadece birkaç dakikalık yürüme mesafesinde bulundu. Tüm bu süre boyunca halk ve gazeteciler kızın aranmasını nefeslerini tutarak takip etti. Akrabaları ve arkadaşları onu canlı bulma umuduyla mümkün olan her şeyi yaptılar.
Son ana kadar kızın basitçe kaçırıldığına inandılar. Ne yazık ki polis istasyonundan gelen trajik bir haber Wake ailesinin tüm umutlarını sona erdirdi. Ertesi sabah saat dörtte şüpheli tutuklandı. Michael Strauss'un tutuklanması büyük bir olaydı. Polis olay yerindeki insan ve gazeteci kalabalığını güçlükle kontrol altına alabildi. Her yer kordon altına alınmış, kriminologlar çalışıyordu. Dronlar şüphelinin evinin üzerinde dolaşarak olanları kaydediyordu. Michael dört milyon dolar kefaletle hapse konuldu. En başından beri özellikle tehlikeli bir suçlu olarak görülüyordu. Bu sırada Michael'ın evinde aramalar devam ediyordu ve bedenin bulunduğu yer kapsamlı bir şekilde araştırıldı. Öldürülen kadının bedeninde şüphelinin D N A örnekleri bulundu. Bilgisayarına ve telefonuna erişim sağlandı ve bu sayede internetten satın alınan çok sayıda sahte hesap ve numaranın kaydı teyit edilebildi. Michael bunları düzenli olarak değiştiriyordu. Böylece engellemeden sonra kurbanı korkutmaya ve sindirmeye hemen devam edebiliyordu. Michael Strauss'un cinayet, boğma ve suçların cezalandırılmasıyla ilgili birçok online araştırma yaptığı ortaya çıktı. Eyalet mevzuatını incelemiş ve başka bir cani katilin davasıyla ilgilenmişti. Bu tür aramalar Ellie'nin kaybolmasından sadece on gün önce yapılmıştı. Bundan sonra suçlu, hapishanede hayatta kalma ve parmaklıklar ardındaki suç dünyasının yasaları hakkında aktif olarak bilgi aradı. Görünüşe göre sorumluluğunun derecesinin farkındaydı ve daha da korkutucu olan sonuçlara hazırlanıyordu. Michael ayrıca bulut depolama alanındaki fotoğrafların iz bırakmadan ya da kurtarılma olasılığı olmadan nasıl silineceğini de öğrendi. Suça hazırlanırken cinsel istismar ve gençlerle ilgili şiddet içerikli videolar izledi. Sorgularından bazıları o kadar şok ediciydi ki polis bunları kamuoyuna açıklamamayı tercih etti. Tüm kriterlere göre Michael, seri katil olabilecek en tehlikeli kişi gibi görünüyordu. Bunu doğrulamak için şehir parklarında koşu yapan kızlara ait çok sayıda video ve fotoğraf bulundu. Muhtemelen fail, ıssız yerlerde düzenli olarak spor yapanları takip ediyordu. Hepsinin potansiyel kurban olması ve mucizevi bir şekilde Ellie'nin kaderinden kaçmış olmaları mümkündü. Ancak bazı psikiyatristler bu tür davranışların o kadar da tehlikeli olmayabileceğine inanıyordu. Gerçek saldırılar olmadan sadece gözetlemekten ve video kaydetmekten zevk alan sapkınlar olduğunu düşünüyorlardı. Ancak kısa süre sonra en kötü korkuları doğrulayacak kanıtlar ortaya çıktı. Michael'ın potansiyel kurbanları arabasıyla takip ettiği ve kızların mucizevi bir şekilde kurtulduğu birkaç saldırı gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Michael'ın suç listesini genişletmek için bu bilginin iyice doğrulanması gerekiyordu.
Telefonunda Ellie'nin bedeninin bulunduğu yerin yakınında bir işaret bulunan bir haritanın anlık görüntüsü keşfedildi. Polis belirtilen noktayı kontrol etti ancak hiçbir şey bulamadı. Michael tutuklandıktan sonra şaşırtıcı derecede sakin davrandı. İnternette yaptığı araştırmaları ve bulduğu materyalleri bir korku filmi çekmeye hazırlanmakla gerekçelendirdi. Adam kendisini bu türün amatörü olarak nitelendirdi ve kendi başyapıtını yapmak istediğini söyledi. Merhumla olan davranışını gerçekçi bir senaryo yazmak, fotoğraf çekmek ve çekime başlamadan önce açıları değerlendirmek için role girme girişimi olarak açıkladı. Michael'a göre bu, zararsız olması gereken bir tür psikolojik oyundu. İddiaya göre kızdan olanlara samimi bir tepki almak istediği için Ellie'yi uyaramamıştı. Ancak Michael aleyhindeki en önemli kanıt odasındaki bulgulardı. Orada öldürülen kızın ehliyeti, bir tutam saçı ve Ellie'nin ailesi tarafından teşhis edilen pembe bir kolye bulundu. Kızın bu mücevherleri çıkarmadan taktığını doğruladılar. Deneyimli dedektifler için bunların bir sapığın cinayet hatırası olarak bıraktığı ganimetler olduğu açıktı. Bu şekilde birçok seri katil daha sonra yaptıklarının hatıralarından zevk almak için kurbanlarının eşyalarını saklar. Sorgulamalar sırasında Michael sanki kasıtlı olarak dedektifleri kızdırmaya çalışıyormuş gibi kendinden emin ve hatta küstahça davrandı. Hiç pişmanlık duymadı ve olanlarla ilgili farklı versiyonlar öne sürmeye devam etti. Michael, Ellie'nin neden öldürüldüğünü ve bedeninin evinin yakınlarında bulunduğunu bilmediği konusunda ısrar etti. Elinde bulunan kıza ait tüm eşyaların ilişkilerinin bir hatırası olarak kız tarafından kendisine verildiğini iddia etti. Elbette bu bir yalandı. Ellie mücevherlerini hiç çıkarmazdı ve ehliyetini eski erkek arkadaşına bırakamazdı. Neyse ki kanıtların baskısı altında Michael teslim olmaya başladı. Saatler süren sorgulamadan sonra ifadesini değiştirerek cinayetin bir kaza olduğunu kabul etti. Michael'ın yeni versiyonuna göre ilk filmi için cinsel şiddet içerikli bir video çekmek üzere Ellie ile anlaşmıştı. İddiaya göre birkaç bin dolar vaat etti ve kız da kabul etti. Kaybolduğu gün onu aldı. Ellie evden ayrıldı. Kimliğini komşulardan gizlemek için bir örtüye sarıldı. Michael'ın evine geldiler ve çekim için bodruma indiler. Adam kızı kelepçeledi. Ona cinsel istismarda ve işkencede bulundu ve bu süreci filme aldı. Bir torba ile boğulma anında Ellie yanlışlıkla boğuldu. Michael bunu zamanında anlayacak vakti olmadığını iddia etti. Çekimin karşılıklı anlaşma ile gerçekleştirildiği konusunda ısrar etmeye devam etti ve ölüm anını videoya kaydetti. Ancak daha sonra öfkeyle sildi. Suçlunun bodrumunda yapılan aramada gerçekten de kelepçeli bir yatak bulundu. Bu tüyler ürpertici yer daha sonra Ellie'ye ait olduğu tespit edilen kan damlaları ve saç bulunan adli tıp uzmanları tarafından kapsamlı bir şekilde araştırıldı. Ancak müfettişler elbette kızın bu tür sapkınlıklara gönüllü olarak katıldığı versiyonuna inanmadılar.
Michael'ın kurbanı erkek arkadaşı gibi davranarak evden nasıl çıkardığını biliyorlardı. Ellie'nin akrabaları da kızın böyle bir filme rıza göstermiş olma ihtimalini kesinlikle reddetti. Açıkçası kız vahşi bir kaçırılmanın kurbanı oldu ve ölene kadar işkence gördü. Michael kızın acı ve dehşet dolu son dakikalarını ayrıntılarıyla anlattı. Üstelik bunu o kadar sakin bir şekilde yaptı ki sanki bu onun için sıradan bir şeymiş gibiydi. Michael'ın tutuklanmasından sonra polis karakoluna bu adamın başka suçlara da karıştığından emin olan tanıklardan ihbarlar gelmeye başladı. Dedektiflerin gayretli çalışmalarına rağmen Michael'ın internetteki ve gerçek hayattaki tüm suç faaliyetlerini ortaya çıkarmak için F B I'nin yardımına ihtiyaçları vardı. Ajanlar Michael'ın psikolojik profiline ve çok sayıda dijital delilin analizine odaklandı. Böylece Michael'a yöneltilen suçlamalar arasında Ellie'nin öldürülmesi ve dokuz ağırlaştırıcı sebep, delillerin çarpıtılması, hırsızlık ve bir bedenin istismarı yer alıyordu. Delil listesi sekiz yüz sayfadan fazla tuttu ve duruşma sırasında jüriye sunuldu. Ancak savunmanın kendi versiyonu vardı. Avukat, Ellie'nin risklerin farkında olarak tehlikeli çekimleri gönüllü olarak kabul ettiği konusunda ısrar etti. Ölümün kasıtsız olduğunu söyleyerek kızın aşırı dozda antidepresan olmuş olabileceğini ima etti. Ancak yapılan incelemeler ölüm anında kızın kanında uyuşturucu ya da alkol izine rastlanmadığını gösterdi. Avukatın depresyonla ilgili gerekçesi kurbanın ailesine bir hakaret olarak algılandı. Ellie'nin endişeli hali sadece Michael'ın zulmünün bir sonucuydu. Ön duruşmalardan sonra Michael beklenmedik bir şekilde cinayetteki suçunu tamamen kabul etti. Bu, maktulün yakınları için bir rahatlama oldu. Duruşmada tüm korkunç ayrıntıları dinlemek zorunda kalmadılar. Ancak itiraf aynı zamanda daha hafif bir ceza anlamına da geliyordu. Anlaşmanın bir parçası olarak en az altı suçlamanın üstü çizildi. Michael hüküm giymeden önce kurbanın ailesinden uzun uzun özür diledi. Acı çektirmek istemediğini ve elinden gelse Ellie'yle yer değiştireceğini söyledi. Kızın akrabaları bunu bir yalancı ve manipülatörün numarası olarak algıladı. Sadece Michael'ın annesinin onlara başsağlığı dileyen sözleri samimi geldi. Bunca yıldır potansiyel bir manyak yetiştirdiğini tahmin edemezdi. Savcılık mümkün olan en ağır cezayı talep etti. Avukat ise hoşgörü istedi. Michael on beş yıl sonra şartlı tahliye hakkı olmak üzere ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Tehdit ve taciz suçlarından bir buçuk yıl, cansız bedene kötü muamele suçundan da bir yıl daha ceza aldı. Bu cezalar art arda çekilecekti. Gözaltında geçirdiği süre göz önüne alındığında Michael iki bin otuz altıda, ardından da iki bin kırk birde şartlı tahliye için başvurabilecek.
Wake ailesi bu karar karşısında çok öfkelendi. Katilin serbest bırakılmasını engellemek için her şartlı tahliye duruşmasına katılacaklarına söz verdiler. Herkes tek bir soruyla ilgileniyordu. Michael neden ayrıldıktan bir yıl sonra Ellie'yi öldürmeye karar vermişti? Bu sorunun cevabı yoktu. Suçlu çekimler sırasında kazara öldüğünde ısrar etmeye devam etti. Savcılığın görüşüne göre video gerçekten var olabilirdi. Ancak cinsel istismar ve işkence sahnelenmemişti. Sadece gücünü yanlış hesaplayan bir sapığın hastalıklı fantezisiydi. Michael'ın parmaklıklar ardına gönderilmesinin ardından Ellie'nin ailesi ve arkadaşları yardım isteyen kızı koruyamayan polis memurlarının cezalandırılmasını talep etmeye başladı. Bir iç soruşturma başlatıldı. Dedektif James Thomas'ın bir dizi prosedürü ihlal ettiği ortaya çıktı. Önemli bilgileri belgelemedi ve tehditlerle ilgili ifadeyi kapsamlı bir şekilde kontrol etmedi. Kendisi bir süre açığa alındı. Thomas hakkında detayları henüz açıklanmayan bir başka iç soruşturma daha yürütülüyor. Polis şefi yaşanan trajedinin tek sorumlusunun hayatının geri kalanını hapiste geçirmesi muhtemel olan Michael Strauss olduğunu belirtti. Polis şefi aynı zamanda Ellie'nin taciz davasının soruşturulmasında sorunlar yaşandığını da kabul etti. Michael parmaklıklar arkasındayken hücre arkadaşına Ellie'nin ilk kurbanı olmadığını itiraf etti. İddiaya göre Shelley adında bir kızı takip etmiş, ona işkence etmiş, öldürmüş ve bedenini şehir yakınlarındaki bir dereye atmıştı. Bu bilgi henüz doğrulanmadı ancak başka bir beden de henüz bulunamadı. Ayrıca Ocak iki bin on sekizde bir parkta maskeli bir adam tarafından saldırıya uğrayan bir kızın polise başvurduğu ortaya çıktı. Saldırgan kızı çalılıkların arasına sürüklemiş, sessiz olmasını istemiş ancak kurban kaçmayı başarmıştı. Saldırganın Michael olduğuna dair şüpheler vardı. Ayrıca başka bir yüksek profilli cinayete karışıp karışmadığı da hala araştırılıyor. yirmi iki yaşındaki Kathleen adında bir kız, Ağustos iki bin on birde Michael'ın da katıldığı bir partiden sonra kaybolmuştu. iki bin on üç yılında bedeni komşu bir eyalette bulundu. Soruşturma devam ederken işlenen suçlar birbirine çok benzemekteydi. Böylece Alan Wake'in kaybolmasıyla ilgili karmaşık dava çözüldü. Suçlu cezalandırıldı. Bununla birlikte hala birçok soru işareti bulunuyor. Belki de Michael yıllarca kadınları taciz etti ve onun yüzünden birden fazla hayat mahvoldu. Ellie'nin anne ve babasının eğer polis Ellie'nin tehditlerle ilgili şikayetlerini araştırırken daha titiz davransaydı kızlarının öldürülmesinin engellenebileceğinden hiç şüpheleri yoktu. Wake ailesi şimdi günlerini çok nazik, yaratıcı ve sıra dışı bir insan olan kızlarının yasını tutarak geçiriyor. Belki de onun hikayesi taciz mağdurlarını korumaya yönelik tedbirlerin güçlendirilmesine ve gelecekte bu tür suçların tekrarlanmasının önlenmesine yardımcı olacak üzücü bir ders olacaktır.
Mariana to prepare to copy and be a well.